Ha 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 ha. Bu pislik nankörleri yok etmenin yolunu buldum sonunda. Onları yakaladım ve şimdi bu makineyi çalıştırıp onları öldüreceğim. Ho! Ha ha ha. Şimdi diğeri gitsin. Ho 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 ho. Diğeri de gitsinler. Sonunda sizleri de kurtaracağım. Çok sağ ol kanki. Vallahi çok sağ ol. Şimdi yapmamız gereken onu öldürmemiz. Tamam mı? Tamamdır. Nasıl ineceğiz? Şimdi bakın. Ben aşağı inince siz de arkamdan ineceksiniz. Benim silahlarım var. Tamam mı? Tamam. Hadi inelim aşağı. İnelim. Geldik. Ha, lan bunlar nerede böyle? Çabuk arkanı dön ve teslim ol. Ha? Siz de kimsiniz? Çabuk dur. Lan ben seni yakalama. Dur dedim. Neden bunu bize bu işi yaptırıyorsun? Seni öldürürüm. Şimdi çalıştırmalıyım. Tut. Dur. Lan. He he, vuramadın. Iskaladın. Lan. Nasıl olur? Bir daha vuracağım. Hey, yine vuramadın. Ne oldu? Şimdi gel lan buraya. İşim bitti. Ben öldüreyim kanki, sen boş ver. Ben öldüreyim. Ve son sözlerini söyle. Söyle son sözlerini. Son sözlerini söyle lan. Söyle. Son sözlerim sizin ölmeniz.
Korn çekil. Vuruyorum. Hoyo ço to to to. Uo. Oyu. Ne Korn, ne yapıyorsun? Niye üstüme çıkıyorsun gerizekalı? Ya bir sus ya. Ne kafamı bıçakladın ya, mal mısın? Oo, ıskaladım. Oo, elim. Ha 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 ha. Şunu çevireyim ona. Şimdi vuralım. Ho, hadi vur. Lan ne vurması? Çık çık. Oo. İşi bitti onun artık. Ve kurtulduk. Şimdi bunu atalım. Bence de doğru diyorsun. Evet, onu yakaladık. Şimdi atalım. Hayır, gözünüzü seveyim, yapmayın lan. Hayır. Evet, artık kötü bilim insanı öldü. Woohoo, kurtulduk ondan. Yeah. Woohoo. Na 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 na.